Arkadaşlar merhaba, bugün adını söyleyemediğim bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar, oyunun yapımcıları yeni bir kural eklediler. Mesela adını gösteremeyeceksin. Videonun başlığına yazmayacaksın adını falan. Videoda söylemememiz gerekiyormuş. O yüzden adını söylememeye çalışacağım. İnşallah da söylemem. Bugün yapı dünyama gireceğim. Ben bunun ismini değiştirmiştim. Niye hala dünyam lan bu? Dur bekle. Hayır! Hayır! Yemeyeceğim! <laughs> Makarna koyayım mı diyor da <laughs> o yüzden. Tamam, bunu böyle yap. Hayır. Hayır, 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 hayır. Olamaz, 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 olamaz. Buraya kesiyorum, üzgünüm. Arkadaşlar, az önce bir kaza yaşadık. Çok kötü oldu ya. İnşallah kanalım kapatılmaz yani. Çok kötü bir şey oldu yani. Keşke öyle olmasaydı. Gün batıyor. Dur dur hemen. Şuradan kod yazayım ben. Kod yazacağım. Kodu biliyorum. Çünkü gün doğumu yapacağım bak. Time set al. <laughs> Yaptım. Arkadaşlar, burada Skibidi Toilet ordum var. <laughs> Buraya gördüğünüz gibi Skibidi Toilet ordusu kurdum ben. Bakın burada Giant Toilet. Burada yüzünü yapamadım. <laughs> 4 bile sığmıyor çünkü. Şey var. Large toilet. Burada da normal toilet. Bu da şey. Infected kameraman. <laughs> Oğlum bu ne lan? Öpüyor mu lan adamı? Çok garip. Burada çok zor zor yaptığım parkurum var arkadaşlar. Çok uğraştım ama en çok şu sarı piramide uğraştım. Arkadaşlar ben bunun ismini ne koydum biliyor musunuz? Tabii ki de imkansız parkur koydum. Çünkü checkpoints'ler var ama burası imkansız bir kere abicim. Burayı yapan bordo berelidir. Sen niye büyüyorsun kardeşim? Allah Allah ya. Büyüyorlar bu arada. Gerçekten büyüyorlar. Lan bak düştüm işte. Kaktüsler büyüyor. Ondan sonra parkuru yapamıyorum. Bak zaten burası imkansız. Hatta böyle de yapayım. Bak geçilmiyor. Küçücük çünkü. Neyse buradan devam edelim. Bak. Çok zor işte. Kolay gibi görünüyor olabilir belki. Ha bak düştüm mesela. Ben noob değilim. Bu parkur çok zor. Bak şu checkpoint işte. Ha düştüm. Bu arada checkpointleri aldığımızda şöyle oluyor. Normalde checkpointleri almaya başlamadan önce istediğimiz yerden devam edebiliyoruz. Yani kaldığımız yerde devam edebiliyoruz. Ama checkpoint aldıktan sonra sadece checkpoint, en son aldığınız checkpoint'i kullanabiliyorsunuz. Hadi hadi şunu alayım da rahat edeyim biraz. Heh. Ya burası aşırı zor. Yani kapı koydum. Hadi ya, hadi ya. Öf. Uçtum lan. Bir şey olmadı. Ben bir de biraz yapıyorum. <laughs> Bu imkansız bir şey çünkü. Al. Al. Buraya da checkpoint koyayım mı lan? <laughs> Şaka şaka.
Buralarda kolaylaşıyor. Abi bir şey. Abi imkansız parkur ya bu. Aha. İmkansız parkur. Tam ölecekken burada öldüm ya. Ölmedim de. Burada kaybettim. Ya burası aşırı kolay bir kere. Bak şimdi. Düz, dümdüz yürüyorum. <laughs> Checkpoint. Ah! Tam checkpoint yanında da ölünmez ama. Ezik. Aha checkpoint. Ah! Neyse ki tam checkpoint'in yanındaydım. He, burası kolay şimdi. Oh. Abi imkansız parkuru diyorum zaten. Normalde ben iyi oynuyorum Minecraft'ta. Yani parkurda da beceriksiz değilim. Ama bu imkansız parkur. Yani ölme, yani düşme. Ya işte. Abi sakin sakin giderken ölüyorsun işte. Bu arada bu son kısmın taktiği var aslında. Al böyle gidiyorsun. Al böyle bitti. <laughs> Son kısmın taktiği bu. Bu arada şöyle bir şey deneyeceğim. Dur, acaba burada oluyor mu? Yok, olmuyor. <laughs> Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Oha lan, çok hızlıyım lan. Oha lan. Oha lan. Oha lan, bitiyor lan. <laughs> Bu arada buranın içinde ne var biliyor musun? Gelin görün. Havuz var. Ondan sonra burada savunma şeyleri falan var. Netherite kılıç, netherite balta, netherite kazma, netherite kürek, netherite çapa ve şu yani görüyorsunuz zaten bu ok var. Bu adı neydi? Ya yaylı tüfek değil onun adı. Onun adı yaylı tüfek değil. Adını unuttum ama ben de. Bakın oklarla falan burayı kazıyorsunuz. Ve burada havuz var gördüğünüz gibi yüzülüyor böyle, çok güzel. Baksanıza ne güzel yüzülüyor. Burada da boşluğa çıkıyoruz.
Bir dakika bekle bak. Bir şey deneyeceğim. Ay kırdım yanlışlıkla, dur koyayım. Neyse. <laughs> Burada karanlık canavar var. Karanlık mikroplar var. Zibidi dop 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 yes yes. Zibidi da budu nipş nipş. Zibidi dop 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 yes. Ananı. Ya bir şey diyeyim mi? Bu dünyada her sabah şey yağıyor. Yağmur. He. It's very good. Bir sürü yapım var burada. Çünkü bu benim yapı dünyam. Aa bak devem burada. Devem. Bu benim devem bu arada. Birinci. Gel lan buraya. Whee! Neyse iyi. Arkadaşlar bu kadarlık yeter gerçekten hepinize. Bye bye. Sü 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 sü. Sü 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 sü. Sü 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 sü. Sü sü.